Sana 7'ye bırakırım. Mal öldürmezsin söyle ya.
Sana 7'ye bırakırım abi.
Ya 6'ya. Hacı 7 iyi bak.
Ya 65 lira. Ne yapacağım onu abi? La 65 lira sefer
Ya tamam ben veriyorum. Tamam. Tamam.
Dişi düvemizin pazarlığı diyeceğim. 68 ile 67 arası 65 arasında oynuyor. Evet, 66'ya hayırlaştılar, alan satan hayrını görsün.
Abi Şener abi geliyorum ha.
13 aylık düve. Evet, 7 tane 7 aylık danamız var. Ne istiyoruz baba? 70'er bin TL isteniyor.
Evet.
Pazarın tatlı olsun abi.
Allah razı olsun, sağ olun.
14 adet 2 yaşında tosunumuz var. 310'ar bin TL isteniyor. Pazarın tatlı olsun abi.
Vallahi 5 lira. Zengin zıkkım olsun. Niye yalan konuşuyorsun ya?
105'er bin liraya hayırlaştılar. 6'şer aylık, 7 aylık simental danalarımız. 105'er bin liraya hayırlaştılar. Alan satan hayrını görsün. Anası diyeceğim, danası diyeceğim. Erkek bızağısı var. 160 bin TL isteniyor. Evet, canlı 500 kilo gelen ikişer yaşında tosunlarımız 145'er bin lira isteniyor. Deminki söylediğim de çiftiydi. 310 dediğim. 145'er bin lira isteniyor. 6'şer 7'şer aylık tosunlarımız var. Abim 93 bin lira istiyor. Abim pazarın tatlı olsun.
Allah razı olsun abi.
Simental ineğimiz var. Erkek gıdası var diyeceğim. 16 kilo süte muayyer. Fiyat ne diyoruz baba? 210. Pazarın tatlı olsun baba. 15 aylık simental danamız. 125'e oldu. Evet, Çubuk Hayvan Pazarı'ndayız. Ankara'dayız. Zahmetli oldu biraz. Yayınıma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyeceğim. Adım Devrim, Hıdır değil. Elimden gelen budur. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim, seviliyorsunuz. Takipte kalın. Evet, 15 aylık bir tane kırma danamız var diyeceğim. Ne istedik baba buna?
95 abi.
Pazarın tatlı olsun baba. Pazarın tatlı olsun baba. 3 tane erkek danamız var. Ne diyoruz fiyat?
260 bin lira üçü.
Pazarın tatlı olsun babacığım. Evet. 4 adet camızımız var. Erkek 80'er bin lira isteniyor.
Para çok hesap paylaşalım tutuyor.
Kaç oldu baba?
Arabam mı?
Kaç oldu baba?
69.
60.
9. Ben gidiyorum tamam.
Alan satan hayrını görsün. 69.000 TL. Yaşında düvemiz. 69.000 liraya hayırlaştılar. Evet. Beşer aylık erkek danalarımız var. Kardeşim ne istiyoruz?
125 bin lira abi.
Pazarın tatlı olsun.
Eyvallah.
Seviliyorsun. 6'şer aylık 10 tane dişi danamız var. 55'er bin lira isteniyor. 10 tane dişi dana. Evet, yaşında düvemiz. Ne istiyoruz baba buna?
90 diyoruz abi.
90 bin TL isteniyor.
Kapat arabayı da sen bir yere çek ya oğlum.
Hayvan da sallıymış maşallah.
Kalite, kalite. Kalite kaç belli.
Maşallah. Hakikaten kaliteliymiş mal. Evet, hayvan hakikaten dirsekliymiş. Bacaklıymış. 165 bin TL isteniyor. Abim seviliyorsun.
Eyvallah, sen de söylüyorsun.
İşin gücün rast gelsin baba. Pazarın tatlı olsun.
Eyvallah, senin işin gücün rast gelsin kardeşim.
Evet, 6 tane erkek danamız var. Kaçar oldu baba?
70 lira.
70 lira olmuş. Hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün. Koyunlara pazarlık var. Abim 6'şer olsun diyor. Satıcı 7'şer verdiler diyor. Abim pazarın tatlı olsun.
Sağ ol baba, Allah razı olsun. Allah razı olsun. 8'e 20 kaymağı. 20 kaymağı. Veriyor mu da?
Evet, yakışıklı bir keçi bir oğlak getirmiş. Ne diyoruz baba bunlara? Pazarın tatlı olsun hocam. 4 tane kuzumuz var. 9500 TL isteniyor. Evet, çiftine 9000 TL isteniyor.
Evet, meşhur Ankara keçisi. Dişi erkek karışık mı hocam? Hepsi erkek. 4'er bin lira isteniyor. Dişi toklularımız var. Kangal. 10'ar bin TL isteniyor. Karşıda da İç Anadolu'nun en büyük canlı hayvan pazarı diyor. Ankara Çubuk Pazarı diyor. Evet, 2 yaşına yakın. 20'şer aylık diyeceğiz. Totalde kaç tane abim burada?
20.
Fiyat ne diyoruz abim?
135.
Pazarın tatlı olsun abim.
Eyvallah, senin de ayağın gol başın buhar olsun.
İşin gücün rast gelsin abim.
Eyvallah.
18 20 aylık tosunlarımız var. 125'er bin lira isteniyor. 125'er bin lira. 10'ar aylık düvelerimiz 80'er bin lira isteniyor. 10'ar aylık düvelerimiz. Simental düveler. 20 aylık tosunumuz abim 145'i almış. Hayrını gör abim. Hem bacaklı hem sallıymış hayvan. Evet, Çubuk Hayvan Pazarı'nda dedenin yeri Dilaver Altuntaş. Pazarın tatlı olsun abim. Bıçağın da keskin olsun.
Afiyet olsun abim. Evet, 2 yaşında bir tane düvemiz var. Abim ne istiyoruz buna? Pazarın tatlı olsun hocam. Aman dediğim gibi abim peşin satanlar gibi oturuyor. Pazarın tatlı olsun abim. Beşer aylık iki tane danamız var. Abim ne istiyoruz bunlara?
130 diyorum abi.
Pazarın tatlı olsun abim. 130 bin TL isteniyor. Danaların yanında da düvemiz var. Abim sen ne istiyorsun?
80 istiyor, 80 abi.
Ne istiyorsun baba?
80 istiyor o.
Pazarın tatlı olsun.
Adam ya bırak dayı ya. Ağır olur abi. Allah Allah. Tamam nasıl sen de. Al gayrı al. Al. Gel buraya. Sizden gelene hayır ver. Kaç abi? Beş. Ya bir dakika dur abi ya sen de.
Bizi verdik şimdi 8 aylık da buzu alacağım.
Evet tamam, kaça verdik?
105 liraya.
Pazarlığımız 105 oldu.
Evet,
Alan satan hayrını görsün abim.
Görsün, hayrını görsün.
Pazarın tatlı olsun.
Sağ olasın. Senin de işin rast gelsin.
Babacım ne istiyoruz buna?
95 kayma. 5 aylık gebe.
5 aylıkta gebe. 95 bin TL istiyor. Kaçıncıya gebe baba?
İlk yapacak ilk.
Ham düveymiş.
Çek şöyle bak gel.
Hüseyin ya bırak ya. Abi o zaman siz yapın. Herkes kayıp dağılsın.
Bir dakika dur dur dur.
Tamam mı? Siz dağılın abi, kendini yapsın.
Pazarlığımız da bu ikisine. Bızağlar da karşıda. Bızağlarımız da bunlar.
Hüseyin 15 lira tamam.
Zarar ettirmiyor, kar veriyor diyor.
Hadi Hüseyin. Hadi. Ya sen cesur gel Hüseyin ya. Vallahi Hüseyin. Adam alsın almasın sen. Ben bir hayırlaş. Ya bırak. Bir kuruş aşağı verme. 20 lira hacım.
20 Çok abi, çok çok 20 çok.
Vallahi. Vallahi kaç lira kaç lira verme. Kaç lira?
Allah satan hayrını görsün. 320 oldu.
Abim de ekmeğinin peşinde. Hakikaten maşallah var. Evet, anası danası 95.000 TL. Dişi danası. Babam pazarın tatlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Pazarın tatlı olsun baba. Anası danası ne istiyor? 80. 80. Anası danası 80 lira isteniyor. Hayvanlar boşlamış. Maşallah da varmış. İki tane boşlamış ineği abim almış. Ünal'ın ineğini ben alırım diyor. 405'e aldım diyor.
Evet.
Abim pazarın tatlı olsun.
Sağ ol baba.
İki tane inek. Karınları dolu muymuş abi bunların?
Üç inek abi, üç.
Üç inek mi?
Üçü de boş.
Üçü de boş. 405'miş. İki değil. Üç inek 405.
Oğlum piyasayı yükseltme. Dur, mal alamıyorsun.
La muhtar bunu bana ver la. Muhtar.
Bir daha lazım olur. Zaten parayı aldın atsın.
Vermeye gerek yok. Bunu bana ver şunu da yok.
105 lira verdi.
317.
Bana IBAN'ını
135 milyar istiyor ya birine. 120 istiyor, 120 istiyor.
Ben de 90 veriyorum.
Evet. Kaç oldu abi? 100 lira. 100?
100 bin lira.
100 bin lira olmuş. Hayırlı olsun abim. Karnı boş. Sol baştaki gebe 170 oldu. 127'ye de sağ baştaki. Alan satan hayrını görsün. 170'e 125. Babacım hayrını gör. Pazarın tatlı olsun.
Allah razı olsun. Sağa bak. Dördü de sağlam.
Abim 150 bin lira istiyor.
Yaş genç daha. Üçüncü güzel. De korkma bir şey yapmaz. Kızım dur. Dur dur.
Pazarın tatlı olsun abim.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
De bakayım şimdi de bana dediğinde.
Sana dediğim mi değil?
De.
Camızları çok ilgimi çekiyor, çok izliyorum. Hayvanları az çekiyorum. Hayvanların fiyatlarını sormuyorsun. Soracaksın. Bir de fiyatını öğreneceksin satıldıktan sonra.
Evet, camızlar kaça?
Camız da benim değil. <laughs> Camızı sorma.
Seviliyorsun abi. Takipte kalalım gene.
Tamam, takip ediyoruz zaten. Hayırlı günler, hayırlı işler.
Evet, 18-20 aylık tosunlarımız 130 bin lira dedin değil mi baba? Pazarın tatlı olsun. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle mal yokmuş.
Yok.
Bir tane Çavröle, bir tane simental, bir tane simental kırması.
Ha. Ha. Üst üste 98 lira şu mal.
Evet, üst üstüne de 98'er.
Ha. Türkiye'de yok be.
Türkiye'de yokmuş. Pazarın tatlı olsun abim.
Dişi mal almıyor. Erkek olsa almıyor.
Evet, 6'şer aylık düvelerimiz var. Ne istiyoruz baba? Ne istiyoruz bunlara? 48'er bin lira isteniyor. Yaşını biraz geçmiş tosunlarımız var. Çiftine 260 dedin değil mi abi?
160 abi.
260 bin TL isteniyor.
Sivas'tan gelir miydin sen?
Sivaslı değilim abi, Yozgatlıyım ben.
Hep Sivas'tan izliyoruz da.
Hayırlısı abi. Ne isteniyormuş bunlara?
Bunlar 280'e satıldı.
Satıldı çifti.
Evet. Şu değerli yaşlı dayı aldı bastonu 280'e gitti.
Kaça satıldı?
Çifti 280'e olmuş. Çifti 280'e olmuş.
Kolay gelsin baba. Ne istiyoruz bunlara?
Çiftine 360 istiyoruz abi.
Çiftine?
360.
360.
Geliyor.
Çiftine 360 bin TL isteniyor. Tanesi 180'e geliyor. Pazarın tatlı olsun hocam. Babacım kaç oldu?
95.
Alan satan ayrını görsün abim. Tüyünce bereketini gör. Yeni sahibine gidiyor. 53'üne 53 bin TL'ye hayırlı olsun denmiş. Alan satan ayrını görsün. Abim kolay gelsin. Son kalmış herhalde. Fiyat ne diyoruz? Pazarın tatlı olsun hocam. Pazarın tatlı olsun.
Kaç alın kardeş?
Ayhan abim 60'a bıraktı. Ayhan abim pazarın tatlı olsun.
Dayı verelim bunları. 180 diyorum dayı. Erkek dana ya. Ne parası? Doğru mu abi?
Pazarın tatlı olsun.
Eyvallah abi, işin nasip etsin.
Evet, baştaki iki tane dişi 90 bin liraya verecek abim. Keşke bizim simsar bu sordu olsaydı. Orta Balkanların en büyük simsarı. Kapardı.
Evet.
Erkeklere ne istiyoruz hocam?
Erkeklere 240 lira, 80'er kaymak.
Pazarın tatlı olsun.
Eyvallah.
3 tane erkek, 2 tane dişi. Maşallah varmış hocam, ne istiyoruz?
Abi bunlar iki tane ya.
Biri de şu herhalde. Ne istiyoruz çiftine?
260 abi.
Karınları dolu mu abim?
Yok abi.
Pazarın tatlı olsun. 3 tane ineğimiz var kesimlik. Buna 150, buna 180.
Evet.
Buna da 150 isteniyor. Bıçaklık yalnız. Toplamda 8 tane erkek danamız 105'er bin liraya alana satana hayırlı olsun diyoruz. 105'er bin liraya olmuş.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Aslında pazar var ama telefonumuzda yerimiz kalmadı. Taş fırından Orhan Usta aradı. Alper Usta tırnağı vurdu dedi. Hamuru fırına attım dedi. Çabuk gel dedi. Evet, baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz, takipte kalın. Devrim 79 Gıdıklı. İşim gene rast gitti. Bilal ve Emre'ye rast geldim. Kendileri Kırıkkaleli, çarşıya kadar götürüyorlar. Seviliyorsunuz hala.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Biz de seni seviyoruz.
Abi takip edin. Gerçekten çok emek veriyor yani. Ta 3 kilometre yoldan gelmiş. Allah razı olsun.